Dünyanın dört bir yanında, en beklenmedik yerlere gizlenmiş, birbirinden değerli hazineler var. Takipçiler iş başında! Siz takipçiler, o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz. Harika! Aa! Hazır olun, macera sizi bekliyor. Bil Hazine takipçileri yolu. Ben bugün çift mi görüyorum? İki tane bayan F mi var? Merhaba takipçiler. Tanıştırayım Norita. Kendisi benim prototipim. Konnichiwa. Çok yaşa Norita. Sizlere merhaba diyor. Ah merhaba. Çok memnun olduk. Kendisi Büyük Japon İmparatoru 1. Fariito'nun baş yardımcısıdır. Çok önemli bir sorunla karşı karşıyayız. Şunbun Nohi. Şunbun Nehi. Ah Ekinox yani gündüz gece eşitliği festivali. Bu şenlikte imparator geleneksel bir tören yapar. Adı Kurak -tatu. Evet, Kurakka. Kreker yolundan söz edildiğini duymuştum. Törenin aşamaları hiç değişmezmiş ve her yıl büyük bir titizlikle yerine getirilirmiş. Ee... İyi güzel de bunun eğlencesi nerede? Duyduğuma göre törende yenilen krakerler çok leziz ve çıtır çıtır olurmuş. Acaba diyorum bir tane tatmam mümkün olur mu? Oh. Bu yılki hmm. kraker töreni tehlikede. Biri Japon imparatorunu başladığı töreni derhal durdurmazsa imparatorluk peynir rendesini kaçırmakla tehdit etti. Böyle bir şey bütün ülke için felaketlerin başlaması demek. Hayır olamaz. Peki neredeymiş şu ünlü rende? Yani en tepede mi? <laughs> O kadar da yüksek değil canım. Ben amuda kalkarak bile çıkarım. Takipçiler olarak bu zarif törenin mahvolmasına izin veremeyiz. Norita'ya yardım edelim bayan fe. Bizi oraya gönderin. Buna çok sevindim. Tünel çoktan hazırlandı. Norita sizi orada karşılayacak. Görevin planlandığı şekilde yapılacağından emin olabilirsiniz. Gelirken birkaç tane de kraker getirirseniz başka ne isterim? Takipçiler, Takipçiler iş, iş başında. Iş başında. kadar mükemmel bir yer. Ha. Nerede kaldı bu Norita? Aa! Aa! Bu gürültü de neydi? Aa! İşe bak kraker amma gürültülüymüş. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Merhaba İmparator Fareyi. Majesteleri İmparator şu anda tam 15. krakerini çiğniyor. En tepedeki mabede varana kadar bir 15 tane daha çiğnemesi gerekiyor takipçiler. Yani şu tepedeki yere çıkarken arada bir durup kraker çiğnemesi mi gerekiyor diyorsunuz? Her kraker durağına gelince evet. Burada tam üç günlük bir törenden söz ediyoruz. <laughs> Zavallının çenesi ağrımıyor mu peki? Ha? Demek istediğim ben bir yılda bile o kadar çok kraker yemiyorum. Bu geleneksel bir tören ve uzun yıllardır sürüyor. Sizin göreviniz peynir rendesini hırsızdan korumak o kadar. Güneş batmadan önce törenin tamamlanması gerekiyor. Peki, imparatorun tepeye ulaşmasına tam 14 kraker durağı kaldı. Benim bir planım var. Evet, benim de var. Hop, ha, hop, Koşarak tepeye çıkalım, rendeye bir sürü kilit vuralım. Sonra da başına nöbet tutup onu koruyalım derim. Ha, <laughs> Hayır tepeye giden yola Üç farklı tuzak kuracağız Ve hırsız daha oraya ulaşamadan Kız kıvrak yakalayacağız Neden üç tuzak İşi sağlama almak için Hiç kimse üçünden birden kurtulamaz Senin plan bana birazcık karışık geldi Şimdi imparatorun önüne geçelim ve dağılalım Bilekliklerinize birer şema gönderiyorum Şemaların altındaki talimatları izleyip tuzak kurun Hadi çocuklar herkes iş başına Hadi ha! bakalım <laughs> Aa, tamam tamam. Oo, evet. Ne tasarım ama. Mo? Biri tuzak teline takılırsa alarm çalmaya başlayacak. Mip. Kaya tuzağı tamamdır dostum. <laughs> Mac, imparator tepeye yaklaşıyor. Bence boşuna zaman kaybediyoruz. Düşünüyorum da... Sen düşünmeyi bana bırak. Japonlar çok titiz ve ayrıntıcıdır. En çok bu özelliklerini beğenirim. Eğer karşımızdaki bir ninja ise onu yakalamak için onun gibi düşünmek zorundasın. Başka bir deyişle senin planına uyacağız. Çok doğru söyledin. Ama bu kişi neden töreni durdurmak istiyor ki? İşin orasını bir türlü anlamıyorum. Zamanı gelince öğreneceğiz mi Hiçbir şey olduğu yok. Şşş. Her an tuzağa yakalanabilir. Ha? Evet. Tuzak deliğini çekti. Ben kimseyi görmüyorum. Üstelik tuzak teli hala yerinde duruyor. Bunu nasıl yapmış olabilir? Ben derim ki doğruca tepeye çıkalım. Hayır. Planım işe yarayacak. Orada. Hadi ona Moğol'un özel becerisini Mo göster. Moğol'un özel becerisi de ne? Nereden bileyim? Uydur bir şey. <laughs> gerçekten o gülünç tuzaklarınızla beni durdurabileceğinizi mi sandınız? Siz daha ne olduğunu anlamadan imparatorluk rendesini alacağım takipçiler. <laughs> Bir ninja mı? Kötü adamımız bu mu yani? Neden peynir rendesini istiyor ki? Doğrusu hiç bilmiyorum. Acaba gidip onunla konuşsak Nasıl konuşacağız? Yanına bile yaklaşamıyoruz. <laughs> Peşine düşün. Bir dakika. Ne oldu? Bu işte bir terslik var. Onu mutlaka durdurmalıyız. Plana sadık kalın. Ama planın bir işe yaramıyor. İşte ninja orada. Gel bakalım. Eğlence zamanı takipçiler.

Evet, örneğin neden? Ah! Aa! Aha. Ha! Bakın imparator iyice yaklaştı. Bek, ah! orada. Hemen gidiyorum. Ah! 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 Oo oh, öyle mi? Hmm. Hiç fena değilsin. Ha. Güzel hareket. Ha. Hadi çık ortaya göster kendini. Ha. Hey gerçekten çok iyisin. Adın ne senin?

Adı Habiki'ymiş. Ne oldu hiç anlamadım. Acaba onu yaraladım mı? Habiki? Aa, o ses yok mu? Üç gün oldu. Üç gündür gündüz uykusu nedir bilmiyorum. Yani sen gündüzleri mi uyuyorsun? Ben bir fındık faresiyim. Tabii ya. Onlar geceleri yaşar. Aa, demek o yüzden töreni durdurmak istiyordun öyle mi? Bu tören hepimizi uykusuz bırakıyor. Yıllardır her gece gündüz eşitliğinde böyle oluyor. Yorgunluktan bittik. Hepimiz aynıyız. Haklıymışsın Mo. Sorunun bir nedeni varmış. Hem de iyi bir neden. Sana yardım edeceğiz tabii ki. Bu sorunu çözeceğiz. Bu da bir tuzak mı? Hayır. Tuzak değil plan. Hem de yeni bir plan. Üstelik herkesi içine alıyor. Ne? Ne oluyor burada? Buyurun saygıdeğer excelansları. Bu para imparatorluk rendesini almış. Evet biz verdik. Tören güneş battığında bitecek. Ee, güneşin batmasına da az kaldı. Bu yüzden acaba diyoruz. Evet. Peyniri hemen şimdi rendeleyip töreni bitirseniz olmaz mı majesteleri? Peki neden bu köklü törenin kurallarını değiştireyim ki? Çünkü kraker sesleri habiki gibi bazı canlıların uyumasına engel oluyor. Bizce gündüz ve gece eşitliği festivali sadece bizi değil herkesi mutlu etmeli. Hem gece hem de gündüz. Benim başka bir planım var. Bundan sonraki törenlerde bütün krakerleri gün battıktan sonra ve dağın eteğinde yiyeceğim. Siz gün batınca uyanıyorsunuz değil mi Habik? Evet, teşekkür ederiz. Çok cömertsiniz ekselansları. Şaşırtıcı çözümünün sayesinde gündüz gece eşitliği festivali herkese mutluluk getirecek. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Norita, Habiki'nin rendeyi korumak için ninja yeteneklerini kullanmasına ne dersiniz? Tabii ki sadece geceleri. Çok mantıklı bir öneri deriz. Çok mantıklı bir öneri dedik. Çok mantıklı bir öneri dedik. Çok mantıklı